Dünya var olduğundan beri insanoğlunun yaşamsal gerçeğinde iyi ya da kötü, doğru ya da yanlış yaşayacak mıyım merakını giderme arayışları vardır. İşte bu gelecekle ilgili beklenti ve kaygı meraklarını kehanete, astrolojiye, tarota ya da kahve falına başvurarak arayış içinde olurlar. Malum bu içinde bulunduğumuz zor zamanlar bu arayışları gündeme getirdi. Ancak bir sorun var. Ne mi? Bunu fırsata çevirmek isteyenler var. Şimdi bunları neden anlattığımı soracaksınız. Buyurun izleyin.
Selam kuzen.
Ne var Hulusi?
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Hiçbir şey. Sadece nefes alıyorum.
Heh, süper. Sana bir teklifim var. Oğlum tarotçu oluyoruz. Paraya para demeyeceğiz.
Saçmalama, biz tarottan faldan ne anlarız be? Kapat telefonu.
Ya bir dakika kuzen.
Of Hulusi, of, kapat telefonu.
Oflama. Hazır ol, geliyorum ben.
Saat kaç acaba Hulusi? Ha? Saat kaç? Aman be Hulusi ya. Aman be.
11.
Hemen geliyorum dediğin saatler oldu, gece yarısı oldu, yoksun ortada ya.
Ya aman be kuzen.
Şşş, bağırma. İçeride berrak ve lüzumsuz kocası Bahattin uyuyor, bağırma.
Pardon, pardon. Şimdi ben buraya gelirken Yasemin'e uğradım.
İyi halt ettin. Tek Yasemin kim?
Ya hani bizim böyle eski arkadaşımız var ya, kafe sahibi. Ne e'si? Süper bir fikrim var sana diyorum. Böyle 3 vakte kadar zengin olacağız diyorum sana.
İstemiyorum senin süper fikrini falan, istemiyorum süper fikrini.
Ya kuzen bir dinle. Bak şimdi şöyle düşün. Yasemin kafesi var.
Evet. Tamam, ne yapalım varsa?
Biz o kafede tarotçu olacağız.
Allah Allah, ne saçmalıyorsun oğlum ya, saçma sapan ne tarotçusu olacağız?
Yasemin'in orada böyle tarot bakacağız, fal bakacağız, yıldız falı bakacağız. Çok para kazanacağız.
Lan gerizekalı, biz tarottan faldan ne anlarız?
Ya sen onu bana bırak.
Tabii canım, sana bırakayım ki iyice sıçalım.
Ya bir kere de pozitif düşün be kuzen.
Tabii tabii. En son pozitif olduğumda senin yüzünden 2 gün nezarethanede yatmak zorunda kaldım. Saçmalama, hadi git. Git git, uyumak istiyorum ben. Gider misin lütfen Hulusi?
Tamam, gidiyorum.
Git.
Bak 2 dakika bir düşün. Sen şu anda ne yapıyorsun?
Hiç, seni bekliyorum. Gidersen uyuyacağım.
Ya öyle değil. Bak iş yok, güç yok, korona.
Ne yapalım?
İşte tamam, ben de böyle garanti iş buldum. Para kazanacağız diyorum sana.
Senin olmayan saçma sapan garanti işlerinde olmayan saçma sapan paraları kazanıyoruz.
Ya bu öyle bir şey değil kuzen. Böyle kahve falı bakıp tarot bakıp çok para kazanacağız diyorum sana. Bana güven ya.
Tabii canım. Sana güveneyim tabii. Sana güveneyim de başımız gene belaya girsin. Karakollardan kurtulamayalım. Oğlum benim polisle falan başım belaya girmesini istemiyorum. Gider misin lütfen? Artık yeter, senin yüzünden başım beladan kurtulmuyor ya. Bir daha karakola falan düşmek istemiyorum. Gider misin lütfen? Gider misin Hulusi? Defolup gider misin Hulusi? Git lütfen.
Ulan ne var lan kıvrandın durdun 2 dakikadır? Ha? Ne? Konuşmadan duramıyorsun değil mi? Dur. Sus. Ha, şimdi konuş. Ne var? Bana bak Ercüment. Hakkınızda şikayet var.
Hangi şikayetler komiserim? Vallahi biz duymadık.
Öyle mi? CIA aramadı mı sizi ha?
Komiserim vallahi aramadı. Kuzen seni aradı mı?
Lan CIA bizi niye arasın gerizekalı?
Ya ne bileyim, Şerif Rıdvan soruyor.
Ulan siz ne yavşak adamsınız lan! Bana bak lan Ercüment.
Abicim bak. Hakkınızda şikayet var, tamam mı? Ya siz para karşılığı insanların akıllarını karıştırıyormuşsunuz. Ya bu nasıl bir şey? Bana bir anlatsana.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir şey alır mıydınız?
Ben bir çay rica edeceğim.
Emre Beyciğim, bu aralar uçurumun kenarındasınız. Böyle bahtsız bedevi gibisiniz.
Ya.
Evet. Yani görüyorum evet. Böyle iki koldan sarılmış durumdasınız.
Öyle mi?
Adeta böyle çaresizlik içerisindesiniz.
Evet.
Ama siz tabii genç olanı seçeceksiniz. <clears throat> Evet. Bir saniye. Emre Beyciğim.
Evet.
Böyle ismi E ile başlayıp E ile biten birisi.
E ile başlayıp E ile mi bitiyor?
Evet şekerim. E ile başlayıp E ile bitiyor.
Oha! Gerçekten bildin. Ece lan bu. Ece E ile başlayıp E ile bitiyor.
Evet.
E abi, başka ne var? Anlat.
Evet, başka tatlış.
Merhametli gezegen Venüs, hayaller gezegeni Neptün'e inat, kare açı yapıyor. Dünyanın her köşesi parayı konuşurken birçok havayolu şirketinin el
Oo abi, astroloji takılıyorsun. Falcı bacı mode is on.
duyabilir.
Unbelievable man.
Salgınla ilgili daha önce yapılmamış araştırmalar 2021 yılı.
Sorry sire. Bugünkü müşteriniz kim öğrenebilir miyim? Holy shit! Demek kariyerli insanların da işi artık yok, retrosu kaydı, gezegeni büzüştüye kaldı. Ne yapıyorlar? Sana tarot mu baktırıyorlar?
Evet, başka tatlış şöyle. <clears throat> Bu aralar böyle nasıl derler, böyle bir geçiş dönemindesin.
Görüyorum. Anneni görüyorum. Şimdi annenle bir oldum.
Merhametli gezegen Venüs, hayaller gezegeni Neptün'e inat, kare açı yapıyor. Dünyanın her köşesi parayı konuşurken birçok havayolu şirketinin el değiştirdiğini ya da battığını duyabiliriz. Salgınla ilgili daha önce duyulmamış araştırmalar 2021 yılının ilk aylarının gündemi olabilir. Bizi takip etmeye devam edin.
Hulusi. Hulusi.
Hayatım.
Delirtmek mi istiyorsun hayatım sen beni? 2 dakika çıktım odadan. Gene açmışsın şu kaltağı. Her gece aynı şey. Hayır, ne buluyorsun bu kadında anlamıyorum ki ben.
Tabii hayatım. Ben de 2 saattir bu kaltak ne diyor diye izliyorum. Hangi yıldız kime kaçmış, hangi yıldız kime kaymış? Ben de anlamadım ki.
Tabii tabii. Hayır, benden utanmıyorsun, bari şu yaşından başından utan.
Abla ya, eniştem yaşlandığının farkında değil ki.
Kendini çıtır sanıyor. Kıtır.
Şimdi annenle bir oldum. Evet. Kızım.
Anneciğim.
Hoş geldin. Özlemişim seni. Hani o geçen gün aldığım yeşil çantayı göremiyorum. Nerede?
Anneciğim şu yeşil çanta mı?
Lan tertip döktürüyorsun yine bakıyorum. Abla! Ben gördüm ya yeşil çantayı. Geldin geçen gün kafeye hani burada. Gördüm ben onu. <laughs> Hulusi abi, Hulusi abi bir dakika bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu pandemi dönemini de ele alırsak Oğlak'taki buluşmalar insanlık tarihini derinden sarsacak diyorlar. Sen ne diyorsun? <laughs> Ya çok komik. Abi tabii bir de bu Plüton'la Satürn'ün kavuşması var. Şimdi Satürn'ün tanjantını, Plüton'un da kotanjantını alırsak bunlar kavuşmasın diyorlar. Sen ne diyorsun? <laughs> Ya şu surata bak. Ya çok komik adamsın. <laughs> Ey iğrenç. Ne zamandır yıkamıyorum sen bunu?
Doktor hanım, benim şu dalağım bir ağrıyor bir ağrıyor. Allah seni inandırsın. Böyle boşta kalmış milletvekili gibi geceleri bir sağa bir sola dönüyorum ya. Çok fena. Benim dalağı boş verelim de. Aşk var mı burada? Aşk var mı aşk? Var mı? <laughs> Ya çok komik adamsın ya. Ya Hulusi. Allah aşkına. <laughs> Fotoğrafa bakıyorsun. <laughs> Oğlum ne ittiriyorsun lan? Dur bir dakika, burada çok güzel.
Bana bak gereksiz işgal. Ben seni burada bekliyorum. Kafenin eksikleri var. Sen gelmişsin burada gereksiz stand-up yapıyorsun be. Kalk çabuk. Kalk. Kalk. Çabuk yürü.
Tamam abla ya.
Bana abla deme. Fena yaparım seni. Full down.
A few moments later.
Arabamın anahtarı. Sadece 200 bin eder. 1,5 milyon TL Beykoz'daki villam. 5,5 milyon TL Etiler'deki villam. Babamdan kalan 2 tane kafe ve bu zamana kadar edinmiş olduğum tüm mal varlıkları.
O zaman ben de İstanbul'daki mülkümü, arkasından Adana'daki mülkümü hepsini koyuyorum bu işe.
Kabul. Papaz kare.
Kare az.
Game over.
Bu kafeyi geri size iade ediyorum. Bu sizin ekmek tekneniz olsun. Kürkünüzü de yanınıza alın. Soğuktan üşümeyin.
Ha yani şöyle fake İngilizce sahte demek. Do you understand me?
Speak in Turkish, mate. This is not America, okay baby? Okay.
These are all conspirations about global capital.
Evet. Böyle de cezaya benzedi ha.
Oo. Ah, şurada bir şeye takılıyorum, pardon.
Neyse yardımcı olalım.
Şemsiyeye takılıyor bir de.
Hortumu var. Tamam, alalım hortumu.